Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, videomun açıklama kısmında da yine WhatsApp iletişim numaramı bulabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğenerek, yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Yani orada bir beğeni ve abone tuşu var. Bu da benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Eğer destek olursanız şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada ilk gördüğüm şöyle göstermek istiyorum. Böyle dipte böyle sıkıntılar var ama bu sıkıntılar açılıyor arkadaşlar. Yani bu senin borcunla, harcınla ilgili ya da özel hayatınla ilgili böyle canını sıkmış bir olay varsa bu yoluna girecek. Bununla ilgili hiç canını sıkma sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir kadın var. Bu kadına sürekli laf söyleyen birisi var ama bu şöyle söyleyeyim, ayakları bağlı %100, yani bunun iyiliği yönünde ya kardeşi ya annesi, anladınız mı? Teyzesi, kuzeni bilmiyorum ama bunun iyiliği için bir şeyler söylüyor. Yani bu kadının böyle elinde de bir makas var. Bu kadının bir ustalığı var, bir mahareti var diyebilirim. Yani o yönde çalışması gerektiğini belki söyleyen birisi var. Yani bu senin yani makas bir meslektir. Yani bu ille kuaför değil, bir sürü meslektir arkadaşlar. Ama kendini geri çekmiş, yani böyle ne yapacağını bilemeyen bir insan olabilir. Sanki ona bu konuda destek olan birisileri var. Yani birileri var, yapabilirsin, edebilirsin diye böyle bir destek verecek birileri var. Ama bu biraz böyle kendini geri çekiyor. Sanki böyle çalışmak istemiyor mu, hayattan mı soğumuş, bıktım mı diyor bilmiyorum ama biraz böyle kendisini geri çeken bir insan var arkadaşlar. Ama onun başındaki de ağzında laflar var. Konuşuyor, destek olurum sana gibi böyle bir destek alacak bir bayan var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da belirgin biraz böyle uzun olan bir erkek var. Yani burnu belirgin, ya toplu ya uzun arkadaşlar. Bu insanın ağzında bir laf var. Bakın bu insan resmen böyle bir lafı diğer tarafa götürüyor. Yani böyle sanki böyle onun dedikodu olduğunu bilmiyor gibi, ağzından laf kaçırma gibi böyle bir şey söylüyor sevgili arkadaşlarım. Ama bu da size sanki böyle bu tarafta sorun olacak. Yani böyle burada başının üstünde böyle kara bulutlar var. Sanki onun söylediği bir laf ya da onun yaptığı bir şey sanki böyle sorun olacak. Ya da o lafı söylemesi sanki böyle tehditkar, tehditvari gibi böyle bir şey olacak. Ama altından sopa gösterme gibi.
Bununla ilgili eğer böyle bir şey varsa arkadaşlar ağzınızı sıkı tutun, tedbirinizi alın. Bu sizin çünkü biraz böyle başınızı ağrıtacak diyebilirim. Evet arkadaşlarım, burada böyle bir vinç var sevgili dostlarım. Burada da bir sinek var. Neyse. Burada bir vinç var sevgili dostlarım. Böyle bir yük, bir ağırlık üstünüzden kalkacak. Birisi sanki böyle bir sorumluluğu alıyor üstünüzden. Öyle bir rahatlayacaksınız ki hanenizin içinde olabilir, kalbinizin içinde olabilir. Hane her zaman kalptir, evdir, iştir. Ben söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Birisi üstünüzden bir yük alacak. Oh be diyeceksin. Yani bir şey böyle bir yükü sırtından attığında ya hanende böyle rahatlayacaksın, ya bir borcun bitmiş olacak. Bilmiyorum yani ya bir şeyleri, bir sorunu çözmüş olacaksın. Yani güzel bir şeyler olacak. Yani bu vinç senin artık rahatladığını, ya sen düşünme ben varım diyen sanki böyle birisi olacak hayatınızda. Yani sen de sanki bunu bekliyorsun. Hani benim yükümü alsın, ağırlığımı alsın ya da ben de bir rahatlayayım, ben de insanım diyorsun yani. Belki böyle bir yük alınacak üstünden sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada böyle geniş bir dere var. Geniş ama kenarı böyle açık duruyor, güzel duruyor sevgili dostlarım. Onun kenarında durmuşsun. Böyle karşıya doğru bakıyorsun ama sanki bir yere o dereyi atlayıp bir yere gitmek istiyorsun. Yani sanki ya da ben şunu çözsem ondan sonra her şey su gibi yolunda akıp gidecek. Yani maddi manevi her şey güzel olacak dediğim bir olay olabilir. Ama dere de temizdir arkadaşlar. Su temizdir. Senin eğer bir sıkıntın varsa, gitmek istediğin bir yer varsa, uzun süredir haber bekliyorsan ya da gelecek birini bekliyorsan, yani bu temiz güzel haberini alacaksın, ferahlayacaksın diyebilirim. Gitmek istediğin yere gidebilirsin. Bakın temiz su, dere akar gider, yani hayatındaki olmayan bazı şeyleri hızlandırır. Beklediğin olaylar hızlı bir şekilde kapına gelebilir. Böyle adlandırın. Yani bir ferahlık, bir temizlik <clears throat> ya da beklediğin birisi var, bir türlü gelemiyor. Bu insan da gelebilirse bunun da haberini çok çabuk alabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada 3 tane ayrı yol var arkadaşlar. Yani böyle hayatında ikisi aydınlık bak. Bu üç yolun ikisi aydınlık ama birisi sorunluymuş ya da sorunlu olacak. Yani bu böyle bir yola, ize, işe, güce, yani arkadaşlarınla bile gideceğin bir yerde biraz dikkatli olman gerektiğini söyler. Sanki böyle sorunlu bir yol. Yani bir yola çıkarken yani dikkat etmen gerekiyor. Orada konuştuğun kelimeler olabilir, tavırlar olabilir ya da görüşmemen gereken birileriyle mi görüşeceksin? Yani gitme, o yola gitme. Eğer ki bir adım atacaksan birileri aklına giriyorsa bak o yolda sorun çıkacak, başın ağrıyacak, gitme. Yani Bilmiyorum ama ikisi temiz bak. İki yolun temiz. Yani gideceğin iki yol temiz. İki tane ayrı güzel temiz yolun var. Üçüncü yol ya da hayatında verdiğin kararlar. Sen daha iyisini biliyorsun. <clears throat> Bir tanesinin tehlikeli olduğunu düşünüyorsan yapmayacaksın. Çünkü başını ağrıyacak. Ben söyleyeyim yani. Burada gördüğüm o. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir elbise var arkadaşlar. Elbise her zaman bir yeniliktir. Yeni elbise yeniliktir arkadaşlar. Burada yırtık pırtık değil, temiz bir elbise var. Temiz elbise senin başarılı bir iş yapacağını, başarıdan başarıya koşacağını, yani belki bir iş yapıyorsun, kafanda başka bir iş var, onu da artık hayata geçireceğini de <clears throat> söyleyebilirim. Yani hayatında güzel, başarılı bir dönem olacak. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da birisi oturmuş, elini de böyle tutmuş şöyle, hiçbir şey yapmıyor. Oh paşam hiçbir şey yapmıyor yani. Sürekli ben hastayım, ben şöyleyim, ben böyleyim, iş mi var çalışmıyorum. Yani böyle sürekli ahlanıp oflanan birisi var arkadaşlar. Böyle asalak gibi birilerinin üstünden geçinmeye çalışan, anladın mı? Aldığı borcu da vermeyen, böyle oturmuş çünkü elini böyle yapmış ya, çalışmak istemiyor. Böyle değil, açık değil. Hep böyle birilerinin üstünden, ya annesinin ya babasının ya kardeşlerinin üstünden, böyle arkadaşların üstünden hayatı bu şekilde idame ettiren birisi var. Ama böyle geri durman gerekiyor. Yani gidip kendisinin çalışması, kendisinin başarması gerekiyor. Bu evladınsa bile bu asalaklığı yaptırma ona. Yani yok de, yok, alışmış zaten. Anladın mı? Hep böyle birilerinden almaya alışmış. Eğer böyle bir insan senin evladın yakın değilse, borç istiyorsa da biliyorsan bunun hareketini, eğer verdiğin parayı almayacaksan ver. Çünkü o para, aldığı para da geri gelmez. Yapacağım dediği işi de yapmaz bu insan. Böyle bir insan var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir pervane var. Arkadaşlar pervane aşkı temsil eder. Pervane yani böyle o aşkın onu yaktığını bilir ama gidip gidip o ateşe yanar. Pervane budur. Yani bu aşk seni yakıyor. Bu sevgi seni yakıyor. Pervane olmuşsun. Arkanda pervanen duruyor. Aşktan yanan, ne yapacağını bilemeyen, ondan haber bekleyen, bana niye böyle davranan diyen birisi olabilir. Çünkü pervane bunu temsil eder. Yani sen çok seviyorsundur ama karşındaki insandan bu ilgiyi göremiyorsundur. Bakın elini tutuyorsun onun, yine de bırakmıyorsun. Yani sana bunu yaptığı halde o ateşte yana yana yine elini bırakmıyorsun. Ama tabii ki bu sana kalmış. Ama bundan hayır gelir mi? Hayır gelmez. Gelmez yani. Sen yanıyorsun, sen seviyorsun. Bırak, biraz geri dur, o seni sevmeyi öğrensin. Yani Hayatının içinde lütfen seviyorum ediyorum diye bu kadar taviz verme yani. Elini hala tutmuşsun, pervane gibi de yanıyorsun. Aşkından ölüyorsun. Ne diyeyim yani, Allah kolaylık versin, Allah yardımcın olsun, hala vazgeçemiyorsun. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir kuş var ama bu kuşun önü yolu açık. Senin beklediğin bir haber var. Bir yerden bir haber bekliyorsun. Bilmiyorum, hastane olur, postane olur, devlet kapısı olur, akrabalar arası olur, bilemiyorum. Yani bir haber bekliyorsun. Bu kuşun önü temiz ve ferah. Yani bu haberin sana çok kısa sürede, beklemediğin bir kısa sürede gelebilir. Evet arkadaşlar, burada da hanenin içinde bir konuşma olacak. Biraz böyle sanki laflar, sözler yükseliyor. Bir konuşma oluyor. Ama böyle nasıl söyleyeyim size? Biraz böyle dargınlık, kırgınlık olabilir. Yani hanenin içinde böyle iki kişi değil, sanki böyle iki üç kişinin de bildiği, müdahil olduğu bir olay var sanki. Biraz bu senin böyle canını sıkmış. Ama bu nasıl söyleyeyim sana, seni biraz boşlukta bırakmış. Ne yapacağını bilemez gibi bırakmış ama bence her şey yoluna girer. Kendini bu kadar üzmene, sıkmana gerek yok. Çünkü üst tarafın ferah, aydınlık. Hiç merak etme. Evet arkadaşlar, bakın burada da bir balina var. Bir balinanın üstüne binmişsin. Bu kısmettir, nasiptir. Yani bir fırsattır. Bir fırsat yakalayabilirsin. Bir nasibin olabilir. Yani bekarsan bu bir nasiptir arkadaşlar. Yani evlenmek istiyorsan karşına çıkacak bir insandır. Karşılaştığın bir insanın iyi olduğunu anladığın bir zaman dilimidir. Ya da maddi olarak bir sıkıntıdaysan, kalbin boş değil, maddi olarak bir sıkıntıdaysan bir ferahlama olacak. Yani böyle ağır bir borçların altına mı girdin, ucucuna getirdiğin bir hayatın mı var bilmiyorum ama yani hani derler ya, Rabbim isterse el getirir, yer getirir, sel getirir. Yani öyle bir maddi rahatlama olacak hayatında sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, burada böyle bir resmen böyle kocaman bir güneş doğmuş hanenize. Bir de böyle bir taç gibi böyle çiçeklerle bezenmiş böyle bir taç var. Yani sen böyle bir sıkıntıdan sonra hanenin içinde bir ferahlamayı, ama aile içi, hane içi bir karışıklık olmuş, bir ferahlama olacak, bir şeyler yoluna girecek. Bu kadar üzülmene gerek yok. Burada bir kadın var arkadaşlar. Yalnız bu kadın biraz dik başlı bir kadın. Dediğim dedik diyor. Sanki böyle iki kişinin arasında duruyor arkadaşlar. O iki kişinin arasından hiç çıkmayı düşünmüyor. Dediğim dedik diyor ama bu hanenin üstüne ben güneş gördüğüm için, burada da böyle çiçeklerle süslü taç gördüğüm için bu inat eden kadın da yola geleceğini söyleyebilirim bir şekilde. Evet sevgili arkadaşlarım, burada böyle peş peşe olmuş dertler var. Böyle birini bitiriyorsun, biri başlıyor. Birini bitiriyorsun, bıkmışsın, sıkılmışsın, yorulmuşsun. Hepsi böyle kuyruk gibi, uçurtma gibi olmuş, elinde tutuyorsun. Sal, sal gitsin.
Abla nasıl salayım? Sal gitsin. Sen üzülüyorsun, olacak olmuyor mu? Yapılacak yapılmıyor mu? O kadar kendine vesvese yapıyorsun ki. Yani o kadar sanki bu dünyadaki her derdi sanki üstüne alıyorsun ki. Sal gitsin ya. Sal gitsin. Herkes sen çekebiliyorsan bunları, değil mi? Onların sorunlarını, onların dertlerini kendine dert edip çekebiliyorsan herkes kendi derdini çekebilir, kendi sorumluluğunu alabilir. Bir sal gitsin bakalım. Sen önüne, hayatına bak. Bu kadar her şey için gözyaşı dökme. Bu kadar delirme. Bu kadar sinirlenme. Yani onlar geçip belki odada oturur, belki bu eşindir, belki evlatlarındır ama sen orada gözyaşı dökersin. Umrunda mı? Değil. Yani ne yapacaksın? O dertleri bırakacaksın gitsin. Bırak gitsin. Herkes kendi derdini kendi çeksin. Biraz rahatla, biraz ferahla. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın. Burada iki tane ayrı para var. Hanenin kenarında duruyor. Neredeyse girdi girecek. İnşallah çok yakın zamanda maddi rahatlamanız olacak. Maddiyat çünkü iki tane para ama çok büyük paralar değil bunlar. Küçük küçük ama derdine ilaç olacak diyebilirim bu küçük paralar. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.